Herkese kolay gelsin, iyi günler. Şöyle bir kartımız var. Ve bu kart endüstriyel sanayi tipi bulaşık makinesinin kartı. Yani restoranlarda kullanılan bulaşık makinesinin elektronik kartı. Markası S2000 üretimi Neosystem diye bir marka. Şöyle bir karta bakalım. Kartın arızası, makine bir çalışıyor bir çalışmıyor. Bazen çalışıyor bazen çalışmıyor. Böyle bir arızası var. Kartın tamiratını yapacağız. Daha sonra müşterimize ulaştıracağız. Şimdi bu kartın fiyatı çok yüksekmiş. Kendisinin söylediği 550 euro servis para istemiş. O yüzden de maalesef yenisini alamamışlar. O yüzden tamir edeceğiz. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima ve endüstriyel sanayi tipi cihazların kartlarını tamir etmekteyiz. Telefon numaralarımızdan, WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Kartın tamirat işlemi bitti. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima ve endüstriyel cihazlarınızın elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Telefon ve WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.